Wang Uijo. Efecan Karaca. Fatih Aksoy. Fatih Aksoy öne doğru. Wang Uijo. Abdülkerim Bardakçı iyi bir müdahale yaptı. Sane. Vücudunu koyuyor orada. Efecan Karaca bir müdahaleye maruz kalıyor. Soldan yükleniyorlar. Devam ediyor atak. İyi çekti topu o noktada. Bir kafa. Gol getirmiyor. Torreira. Soldan bindirme geldi şimdi. Taç. Gol şansı olabilir. Paulo Victor. Wang Uijo. Efecan Karaca. Wang Uijo. Müdahale zamanında. Paulo Victor. İyi karşılıyor orada. Maçın ilk dakikaları için kayda değer bir şey söylenebilir mi sevgili Emre Hocam? Fatih Aksoy. Fatih Aksoy ileriye oynadı. Aktaramadı pasını. Top ayağına yapıştı orada adeta.